Çok güzel pas. Ya! Nasıl kalaka, siktir git ya. Siktir git ya. Telefon kırıldı. İşte bu yüzden şapka takayım diyorum. Bu kafaya bak, bu ne abi ya? Bildiğin önümde şapka var ya. Şapka takmasam da olur amına. Hepinize arkadaşlar bu sebeple göz tekrardan e, şey yapacağız. Bugün ya var ya bu D L S'nin var ya anasını avradı bak şimdiden başlıyorum ya. Bak şimdiden başlıyorum abi. Fıstık gibi bak bir senelik kadro gitti ya. Bir sene değil de birkaç aylık işte. Gitti kadro gitti. Puf. Hemen gitti puf. Bak bak.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın, lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abart.
Ya Rashford da burada dilenci gibi duruyor amına koyayım ya. Diyor nereye düştüm ben? Neden gitti onu da söyleyeyim. Çoğu arkadaşımın kadrosu da öyle gitmiş amına, sonradan bırakmışlar amına. Bırakmayan enayiler var mesela Mevlüt gibi. Ee, online oynayalım en azından yani yapacak bir şey yok. Orada kafam benim nasıl çıkıyor ya? Bak benim gibi bir gerizekalı. İsmim Uzun Pipi, sıfır K kupa. Yani bütün kupalarım gitti. Yani böyle bir yani böyle bir saygısı olamaz abi, yok ya yok. Ben o yüzden size sordum şeyde, toplulukta sordum. Ee, kafa topumu çekeyim D L S M yani hangisi daha çok sarar diye. Kimse kafa topu dememiş ya, kimse dedim yani. Ama kafa topu çekeceğim, bana ne amına koyayım. Kadrom gitti. Kadro gitti. Şimdi Rashford. Rashford. Lan bu da çok uzak oldu. Donuyor da ya. Donuyor da ya. Şu an S altı H benim işte S altı H Plus'ı çekiyorum amına koyayım. Köpek gibi donuyor ya. Yeni kalktım zaten, sikerim hepinizi burada ha. Allah'tan götümüze çarptı. Tut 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 tut. Kaleci çok sakin, çok rahat ve çok profesyonel. Ben bunu niye çok kasıla kasıla söylüyorum ama. Rashford alırsın be. O hız var ya. Uy. Şimşek gidiyor. Ve gol abi, net gol. Tamam, sıkıntı yok. Yani rakibi acıyalım biraz çünkü benim gibi bir dünya kafasına bak adamın ama. Eee emanin. Neyse gülelim biraz ya, adam böyle ananı sikeyim. Hayır. Eee adam vallahi çok rahat, çok profesyonel gol attı. Adamı tebrik. Az önce size ben can bastım ya. Hemen nasıl götünüz çıkıyor ya. Baksana şu içi içi beş işte yorgunluğa bak ya. Morris bıraktı Rashford. Rashford, Rashford. Adam nasıl çıkardı lan? Eski kaleciler, ay, güçsüz kaleciler daha iyi çıkarıyor. Allah çarpsın.
Aston. Ay elimi s- Çok donuyor ya. Şuram acıyor biliyor musunuz mu? Aga burnun alanına bak ya. üç dönüm ya. Duarte. Moses. Moses Fener'de değil miydi? Sadece o Moses mu var acaba? Aston güzel aşırtma bir pas attı. İçeriye gidin diyor arkadaşlarına. Açtı. Ya ooo! Bir müdahale faul değilse hangisi bu? Artık hangisi faul olacak ya? Sanchez. Sanchez. Ya kadro bok gibi olduğu için sarmıyor. Rashford. Ya oho! Kalede kaleye mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz ya? Salak mısınız siz amına? Offside diyecek şimdi. Eşek gibi donuyor ya. İnşallah kayıtta donmuyordur. Rashford ya. Rashford ya. Gel ver kaç yapacağız? Gel gel gel. Borres kim amına koyayım ya? Gnelli. Gnelli aldı. Gnelli. Aga bomboş. Ciddi mi? Allah çarpsın gözüm görmüyor. Offside ya o. Tamam Allah'tan penaltı demedi. Ona da razıyız. Offside falan yok. Rashford alırsın. Ya götün yemiyorsa oynama ya. Pas yapıyor göt ya. Lale. Rashford. O kadar can olmasına rağmen yardırır mı? Yardırır. Verdi pasını. Aga sesi ben buradan duydum çat diye ya. Gel gel ananın. Gel gel. Amına koydumun oğlu. Faul yok. Kalk. Kalk. Taraftar da beni yolluyor. Siktir lan. Oho! Ya bu ne ya? Hemen ağlıyorsunuz ya. Takım takviyesi yapmayacağım çünkü para yok. Yani dardayız. Önceki kadromda en az sekiz bin lira falan vardı. yedi bin lira falan vardı. Yani yani ya ananı var ya. D L S an Rashford. Ya gerizekalı ya. Adam da gitmiş İlkay'ı almış amına enayi. Rashford. Canı hiç yok. Aga hareket yapmadıysam şerefsizim ya. Şu an var ya kafa atmamak için zor duruyorum. Allah çarpsın. Senin o onunu sikerim bak. Allah çarpsın gel gel. Gel gel. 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 Gel benimle gel benimle gel benimle gidiyoruz gel gel. Gel. Rashford. Rashford vuruyor. Ya bir siktirin gidin ya. Siktirin gidin ya. Adam aşağı pas verecek. Tamam taç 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk beraberlik için çabuk. Çok güzel pas. Ya! Ya şaka bak siktir git ya. Siktir git ya. Telefon kırıldı.
Allah çarpsın, bıktım ya, bıktım. Ekran gitti bu arada. Sen niye vuruyorsun ki telefona? Niye vuruyorsun, niye? Senin o yedi ceddini, ananı, avradını bak. Elmişini, geçmişini. Oruç bozulacak ya. Ay, az önce o kadar söyledim bozulmadı. Bir kan emcikleyeceksin onu mu bozulacak lan? Ya Allah çarpsın böyle kanser oyun yok ya. Nasıl kasıyor, nasıl donuyor ya? D L S'yi kim yaptıysa buradan var ya, onun ben aklına kalıbına sıçayım, tamam mı? Facebook'lar hani niye bozarsın sen ya? Gerizekalı mısın sen ya? Onun bir götü boklu bir tane böyle ay tartışmalar yapamadılar. Onun götü boklu şeyiyle benim kadrom gitti ya. Aptal gerizekalı varlıklar ya. İki oturak düzgün oynayak ya. Kaç bin kişinin kadrosu gitti böyle Facebook'a bağlı şekilde. Aptal gerizekalı varlıklar. Ekran gitti, ben ne diyeceğim şimdi? Ben ne diyeceğim, ne ne diyeceğim? Ananızı bacınızı Rashford senin de amına koy. Adamda bin tane Jesus var, bu ne ya? Koş abi, koş abi, koş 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 koş. Bak adam akıllı oynayın. Allah belanı versin soyunuzu var ya. Bak sizin var ya ananızı bak. Rashford yardır! Yardır! Allah seni belanı versin çocuk. Oyun nasıl donuyor abi, böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şuna bak, ciğeri solmuş adamların ya. Vur. Gol be, gol be, yes. Ama telefon gitti, ben ona üzülüyorum şu an. Ekran şöyle hafif hafif böyle buz olmuştu ama hafif böyle buz olmuş ama fazla da belli olmuyor. Oluyor. Ananı. Adam kimleri kimleri sokuyor, ben kimi sokuyorum tanımıyorum da ya. Ya gitti güzelim kadro var ya bak. Bak şaka maka. Şu an söyleyeyim size. Eğer Facebook'a bağlıysa hesabınız, ondan sonra diyeceksiniz ah telefonum kırıldı, yok telefon değişiyor falan, hesabı siksen alamazsın. Siksen alamazsın. Hatta oyunu silsen bile, sildiğim mi oluyor mu bilmiyorum ama ya alamıyorsun. Böyle bir boktan iş olamaz. Böyle bir şey olamaz abi, şaka maka olamaz ya. Ya olamaz ya. Rashford. Rashford bıraktı. Smith. Smith Poça. Morris. Ya Smith ananı. Tamam ben de ben de ben de ben de. Onu o adam alırsa, onu o adam alırsa yuh diyeceğim. Yuh!
Bizim kaleci orada otuz bir. Çok güzel sıyrıldı, Rashford verdi. Smith. Bıraktı Alston. Smith. Arkaya bıraktı Rashford. Rashford. Rashford! Gole gel. Güzel. Gol fıstık gibi güzel. Güzel güzel güzel. Hadi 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 hadi. Hadi biraz moralimi düzelt oyun bak. Allah çarpsana öyle bir kılım ki şu an. Videodan sonra hemen silebilirim seni bak. Gol mü yedim? Facecam'den göremiyorum. Siz de göremiyorsunuz büyük ihtimal. Fudidas. Kimseyi tanımıyorum. Bu ne ya? Rashford. Rashford bıraktı ölü, hal, ölü haliyle bile. Yıkılmadı ayakta. Ayakta. Bıraktı Rashford. Rashford önü bomboş. Rashford vuruyor. Lan adamda kimler kimler var, bende kimse yok ya. Ya abi bana çarpması lazım ya. El Yakobi. El Yakobi. Saça bak. Çok iyi müdahale. Maçı bitir hakem. Bitir hakem güzel. Maçın adamı Rashford köpe. Son bir maç daha yapacağız. Ee, çünkü video biraz daha uzun olsun yani, yapacak bir şey yok. Telefonu zaten vurdum.
Hello, darkness, my old friend.
Niye, niye vuruyorsun sen? Sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor? Ne oluyor? Sana ne oluyor? Ne oluyor sana? Sen niye vuruyorsun? Kaç senedir vuruyorum, hiçbir şey olmadı. Aga yok gitti. Senin o bağlantına sıçarım ha. Pazarda da Allah'ın kulu yok ya.
Irkçılık yapmayın.
Mayda var. Mayda'yı alalım en azından. Ya adam ya oho. Ya şu bahar kupası falan var ya, böyle yenil yendikçe şey yapan yani, kadronun ne kadar iyiyse o kadar iyi oynuyorsun falan. Ya onu yapmayı gram sevmiyorum biliyor musunuz ya? Rashford sıyrıldı. Rashford çok iyi sıyrıldı. Bıraktı Ginelli. Maeda yeni transfer. Adam yeni böyle fareye ağzına atmış gelmiş diyeceğim, bu Çinli amına. Ay Japon. Aga Rashford'sun sen ya. Güzelim kadromu elimden aldı ve yar ettiler bana ananın. Ya geri zekalı ya. Sanyez. Ya geri zekalılar mısınız siz ya? Bak bak eşeğin siklerine bak. Rashford oraya attı. Rashford atar inşallah. Aç kalecini, aç kalecini. Ginelli araya kaçıyor Ginelli. Lan niye durduran köpek? Neyse sikim ne değil. Umurumda mı değil. Ben giderim bir maç daha atarım. Sarması lazım çünkü. Son bir maç daha atalım. Ya başla telefonu kırdım koymaktan bıktım ya. Harbi diyorum. Telefonu başla kırdım. Te- pardon. Başla telefonu kırdım, telefonu kırdım. Yeter lan. Diyeceksiniz elin kolun rahat dursun senin damına koyayım. Ama ne yapayım, bir yumrukta gidiyorsa bu telefonu niye yaptılar? Mayday Melda diye okuyorum amına. Ginelli. Açtı. Rashford'a doğru, Rashford kontrol eder. Rashford vuruyor. Ananı satayım, güzel çıkardı ha, aferin. At siki seni. Dışarıya doğru bak, böyle bazuka gidiyor ya, o çok hoşuma gidiyor.
Ha siktir lan, gördün mü? Bak burnundan kastediyorum. Çok güzel gidiyor. Kaleye dener miyiz? Atarsak var ya video çıkar. Lan azıcık yapsam bizim kale yollayacak. Öbürü yapsam tribüne yolluyor ya. Gideceğim şimdi bir de kafa topu çekeceğim. Orada da bir yumruk atmayayım ya. Rashford. Rashford aşağıya bıraktı. Morris. Morris. Morris açtı ortayı şimdi Melda. Yeni transfer direkten döndü top. Olmadı. Melda niye dönmem buna amına? Neyse Melda ya. Melda kim diyecek ama? Melda. Şimdi kontrata çıkıyoruz. Bıraktı Meyda. Meyda az önce. Meyda. Lan Meydam gitti ya. Meyda mı? Ne yaptın ya? Gitti Japonum ya. Bu arada bu telefondan. Bu telefondan. Ya çık çık çık. Benim telefon yapılana kadar bu telefondan da hiçbir şekilde D L... Lan geç geç. Geç bir gol attın geç ya. Ananı siktir seni var ya, gol atarsam var ya geçersem şerefsizim gel. Gel. Bu telefonda daha D L S çekmeyeceğim. Benim telefon yapılana kadar. Çünkü o kadro onda. Çok iyi koşuyor. Aldı, çok iyi aldı. Açtı ortayı Rashford'a doğru. Ya ooo. Hata yapıldı. Rashford. Bizim kaleciye bak, bir de onların kalecisine bak ya. Çok iyi aldı. Cilerme. Rashford'a çok iyi pas, offside değildir inşallah. Değil. Rashford. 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 Ah geçerim şimdi. Ah köpek gibi izleyeceksin. Rashford. Bir bir yap yaptık. Konuşamıyorum daha. Aston Rashford. Rashford. Bir gol attın, götür kalkmasın ya. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Kırmızı görse bile yapacak hiçbir şeyim yoktu. Gol yiyebilirdim. Ama şimdi daha kötüsünü yiyeceğim. Adam bazuka atacak ya. Göremiyorum abi, göremiyorum. İyi lan iyi, iyi. Tam güzel. Kırmızı gördük. Bir kişi eksiz. Gerizekalı oradan vurmadı da. Rashford'a geldi. Rashford her yere giriyor deliye. Hayır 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 hayır. Alırız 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 alırız. Tamam. O, o top öldü, o top öldü. Smith. Morris'e güzel bir pas mı acaba? Ya gerizekalı ya. Ya gerizekalı ya. Offside. Rashford indirdi Morris. Ya salak mısın sen ya? Hata yap.
Ya ananı. Hayır bomboş bomboş ya. Sikeceğim böyle oyunu ya. Mecbur ee, cam bastım adamlara. Morris ters tarafa. Gel işte gel gel. At işlemeyin ya. Alırız ama faul demezse köpek. Morris. Rashford. Rashford bıraktı. Ginelli. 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 Ya nasıl tutabiliyorsun ya sen? Adamların kalecisi de elli altmışlık ya. Kesti içeriye doğru Ginelli. Boş kale, vur artık, vur artık, vur simit piçi. Açtı ortayı Rashford'a doğru, Rashford. Rashford. Allah çarpsın şaka videosu. Gülün lan bana. Salak de. Am Alston bıraktı Rashford'a. Rashford. Offside. Ama nasıl vurak? Hey golüm sayılan yarına. Hatam, hata yapıyor adam. Hatam ne ya? Türkçeyi iyice unuttum ha. Rashford. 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 Lan bu ne ya? Bu ne ya? Messi Ronaldo olsa oradan asıyorum mük gibi. Ya aga yok ya, gitti kadro. Güzel kadro gitti ya. Bütün mal varlığım gitti ya. Paslaşmalara bak ama geçiyoruz lan. Rashford araya çok iyi bıraktı Ginelli. Ginelli vuruyor Ginelli. Ya bu ne bok gibi vurduk. Neyse maç bitti. Neyse arkadaşlar bu, bu kadardı. Yani fazla da bir şey yapmadım. Çünkü D L S kadro gittiği için güzel gol atamadım. Bok gibi sarmadı yani yani öyle. O yüzden D L S'ye fazla şey yapmadım. Neyse arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Telefon gitti şu an bayağı belli oluyor biraz. Güle güle bay bay. Boom.